Anılar defterine gül yaprağı gibi unutuldum, kurudum. Başıma düşmüş sevda ağı, bir başıma tenhalarda kahroldum. Sen kim bilir rüzgarlı eteklerinde, kim bilir hangi iklimdesin? Ben sensiz bu sessizlikle deli gibiyim, sensiz bu sessizlikle. ayrılıkla başım belada. Gözlerini çevir gözlerime. Yoksa sensiz bu sessizlikle deliler gibiyim. Sensiz bu sessizlikle deliler gibiyim.